Güvenmiyorum da AK Parti gene bu işi yapar yani, götürür yani.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Aynen AK Parti diyorum. AK Parti diyorum. Diğerlerinden insan bana şey olmaz yani. Onlar çiğsini hazırlasınlar mezarına.
Altılı masadan kim çıkarsa çıksın oyumu alamaz mı diyorsun?
Alamaz abi şunu. Ona şey yapar, hayal kurayla. Gerçek hayal kurayla.
Niye öyle düşünüyorsun?
Öyle düşün abi, abi. Kim yapacak başka? Yapacak yok abi. Gö- göster bana şu Ahmet yapar Mehmet diyeyim.
Çıkacak olan yok.
İnanmayırım ben şahsen.
Ben H D P'liyim. Bunlara hiçbirine oy vermem. C H P'ye de oy yok, onlara da yok. H D P'ye oy vereceğim. Bu Trabzon'da bir tane ben. Başka yok.
Alt.
Öyle. Her gün yalan kardeşim. Her gün mazot olmuş yirmi beş liraya. Günahtır ya. Allah'tan korksunlar. O da yok. Bana emekli maaşına ne verdi? Hiçbir şey değil mi? Ondan sonra bak yağın kilosu olmuş kaç lira. Nevme yağ alamayarım. Kira olmuş bilmem ne. Herif bir milyara durduğun yerde üç milyar istiyor, dört milyar istiyor kirayı.
Altılı masadan kim çıkarsa oy.
Kim, kim çıkarsa çıksın kardeşim. Benim hiç umurumda değil kimse. Ben hiçbirine de oy vermem. H D P'den başkasına oy vermeyeceğim. Yemin etmiş.
Yani altılı masada belirsizlik devam ediyor zaten de. Yani halk da belirsiz. Ee, mevcut kendilerinde olan adaylardan bir ışık yok. Ee, tabii kendi kararlarıdır. Ama halk doğru birini tercih etmeyi istiyor. Ee, bu da ekonomik nedenlerle olsun, sosyal faaliyetlerle olsun. Ee, yani şu an belirsizlik herkeste devam ediyor. Sadece altılı masada değil. Ee, önce bir kendi aralarında bir düzen koysunlar. Ondan sonra zaten halk kararını verecektir.
Sizin tercih ettiğiniz, istediğiniz bir aday var mı peki altılı masa? Keşke şunu aday yapsa dediğiniz.
Yani şimdi sağ ve sol karışımı bir masa ortada olunca halk daha da karışık olur. Dediğim gibi yani sonuçta tercih halkındır. Ee, ama yani değişkenlik gösterebilir mi? Ekstradan bir aday masaya oturabilir mi? Bu da ayrı bir seçenek tabii. Ee, yani bilemiyorum, yani düşüncemiz böyle ama inşallah iyi olur. Ülke için hangisi iyiyse bu fark etmez.
Tayyip Erdoğan'a. Devam. Çok iyi, ondan iyisi yoktur. Yalnız kontrol yaptırmayı, esnafları, marketleri çok pahalılık var. Başka ondan iyisi yok.
Altılı masadan kim çıkarsa çıksın vermeyeceğim.
Ki onlar çıkmaz zaten, yapamazlar.
Neden?
Anlaşamazlar. Altı kişi birleşip de uyamazlar.
Hangisine verelim şimdi? Bilemiyorum yani. Ona da desek, buna da desek yanlış olur. Onun için kararsızım yani ben.
Altılı masa kime aday gösterse ona belki oy veririm de dersin.
Ya, vallahi bilemiyorum. Ben kendi şahsım Kılıçdaroğlu olursa kimse ona oy vermezler. Yani başka biri yeni nesil olacak. Biz yetmişi aştık gittik, gittik. Yeni nesil gençlerden olmalı.
Şimdi o da kötü değil, bu da kötü değil. Hepsi birbirinden yani iyi diyelim ama yani kararsızım ben. O bir oyun var. Gider atacak da değilim bu sefer.
Oluyor herhalde benim kime oy vereceğim.
Efendim, anlayamadım.
Belli oluyor herhalde. Doğru mu? Eh. Ben reis diyorum. Başkasını düşünmüyorum.
Altılı masadan aday kim çıksaydı belki onu düşünürdüm dediğiniz bir isim var mı?
Vallahi altılı masadan hiçbir şey olmaz. Bir yere de varamazlar. Anlatabiliyor muyum? Sadece bunlar milletin kafasını karıştırıyor. Zannetmiyorum bir yere varamazlar bunlar. Ben reis diyorum, başka bir şey demiyorum.
Ben de kararsızım. Kime?
Seçimler yaklaşıyor. Altılı masadan bir aday söz konusu değil, hala bir isim veremediler.
Abi veremediler ama ben şu anda kararsızım yani. Kime vereceğimi hiçbirine de vermeye düşünmüyorum.
Altılı masadan kim çıkarsa belki oyumu.
Belki çıkarsa bu işi Ekrem İmamoğlu'na veririm. Belki. Çıkarsa ona oyumuzu veririz. Başka tek de kararsızım.
Birisi oyumu alamaz. Hiçbir tanesi altılı masadan benim oyumu alamaz. Benim oyum teröristlere çalışmaz. Terör partisine destek verenlerin hiçbirine benim oyum olmaz. Ben Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım. Bu ülkede askerlik yaptım. Askerimi, vatanımı, polisimi, her şeyimi seviyorum.
Akşener'e vereceğiz. Bir de bayan gelsin başımıza da bakalım ne şekil yapacak. Benim oyum onundu. İYİ Parti.
Hangisi çıkarsa çıksın. Hangisini kabul ederse etsin ona oy vereceğiz. Şimdi şöyle bir şey var. Bunda partizanlık yok. Demokrasi mi, diktatör mü? Ben demokrasiden yanayım. Partilik yok.
Vermeyeceğim.
Neden?
Hiçbirine vermeyeceğim.
Hak etmiyor mu hiçbir oyunuzu?
Hak etmiyorlar. Çünkü niye? Hepsi birbirinin arkasından atıp tutuyorlar. Olan vatandaşı oluyor. Hep birbirlerine atıp tutuyorlar. Altılı masa yok, tekli masa. Olan kim oluyor? Vatandaşı oluyor.
Mevcut reise vereceğiz. Cumhur İttifakı'na.
Altılı masadan kim çıkarsa çıksın oyunuzu alamaz mı?
Hayır, alamaz. Artık oradan da alamaz, dışarıdan koyarsa da alamaz. Çünkü onların neyi savunduğu bir kimse bilmiyor ki. Dış güçlerin Türkiye düşmanlarını savunuyorlar. Bizim için kimse bir şey söylemiyor ki. Yani Türkiye düşmanlığı yapanlardan var. Türkiye'den kaçanlar onlara sığınıyor. Bizim Türk olup da Türkiye'den kaçan kişiler hep onların savunduğu kişilerin parmağı altında. Başka söyleyecek ne var ki?
Bunda var. Bizim başbuğumuzun mirasçıları nereye verirse biz de oraya vereceğiz. elli senedir aynı yoldan gidiyoruz. Eskiden beri, çocukluğumuzdan beri M H P'liyiz. M H P bize hangi yolu gösterirse o lidere oyumuzu vereceğiz.
Ee, Cumhurbaşkanlığı seçimi AK Parti, milletvekili seçimi M H P.
Aha.
Vallahi beni hiç kimse ilgilendirmiyor. En çok yalanı kim söylerse konuşmalarında ona vereceğim.
Neden?
Çünkü gerçek olan hiçbir şey yoktu ondan. Gerçek olan hiçbir şey yok.
Güvenilecek birisi yok ki. Bir tane yok. Ne iktidarı ne muhalefet. Onun için en çok yalanı kim becerebiliyorsa <laughs> oyumuz ona.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne. Başka?
Altılı masadan kim aday çıkarsa verirsiniz oyunuzu diye sordum.
Hangisi çıkarsa çıksın. Tayyip'in karşına çıkan kim çıkarsa ona oyumu veririm. Tamam.
Sizi bu kadar bezdiren ne?
Tayyip uyguladığı bu ekonomi politikası yeterli değil mi?
Ben gene Millet İttifakı diyeyim. Gitmez yani, iyi biri çıksın da. Mesela İmamoğlu olsun. Trabzonludur ha.